Çilek, bahçelerde yetiştirilen en sevilen meyvelerden biridir. Tatlı aroması ve lezzetiyle bilinen bu meyve, hem taze tüketilirken hem de reçel, marmelat ve tatlıların yapımında sıkça kullanılmaktadır. Ancak, çilek bahçeleri zararlılar için de bir cennet gibidir. Çilek zararlıları, çilek yetiştiricileri için büyük bir tehdit oluşturur. Bu zararlılar arasında yaprak bitleri, kırmızı örümcekler, çilek güvesi, kahverengi çilek akarları ve beyaz sinekler sayılabilir. Bu zararlılar, çilek bitkilerine zarar vererek verimi düşürebilir ve kaliteyi olumsuz etkileyebilir. Çilek zararlılarıyla mücadele etmek için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Kimyasal mücadele yöntemleri, özellikle büyük çilek bahçelerinde popülerdir. Bu yöntemler arasında böcek ilaçları ve akar ilaçları kullanımı bulunur. Ancak, kimyasal mücadele yöntemleri doğal dengeleri bozabilir ve çevreye zararlı olabilir. Bahçedeki çileği kimler yer? Bahçenizde yetiştirdiğiniz çileklerin yemyeşil yaprakları ve rengarenk meyveleri, birçok zararlı organizmanın ilgisini çekebilir. Bu zararlılar, çilek bitkisinin büyüme ve gelişimini olumsuz etkileyebilir ve hasara neden olabilir. Çilek zararlıları arasında en yaygın olanları böceklerdir. Çilek tarlalarında sıkça görülen zararlı böcekler arasında yaprak bitleri, yaprak galeri böcekleri, kırmızı örümcekler, çilek güvesi ve çilek kabuklu böceği bulunur. Bu böcekler, çilek bitkisinin yapraklarını kemirerek zarar verir, meyvelere saldırır ve bitki öz suyunu emer. Çilek zararlılarına ek olarak, çilek bitkisi de çeşitli hastalıklara karşı hassastır. Mantarlar, bakteriler ve virüsler gibi mikroorganizmalar, çilek bitkisinin yapraklarına, köklerine ve meyvelerine zarar verir. Bu hastalıklar, bitkinin büyümesini engeller, meyvelerin kalitesini düşürür ve ürün verimini azaltır. Çilek zararlıları ve hastalıklarına karşı önlem almanın birçok yolu vardır. Öncelikle, bahçenize uygun toprak bakımı yapmalı, gübreleme ve sulama işlemlerini düzenli olarak yapmalısınız. Ayrıca, zararlı böcekleri ve hastalık yapıcı mikroorganizmaları kontrol etmek için entegre zararlı kontrol yöntemlerini kullanabilirsiniz. Entegre zararlı kontrol yöntemleri, kimyasal mücadele yöntemlerine alternatif olarak kullanılan doğal ve çevre dostu yöntemlerdir. Bu yöntemler arasında biyolojik mücadele, kültürel mücadele ve fiziksel mücadele yer alır. Biyolojik mücadele, doğal düşmanların, örneğin yararlı böcekler, zararlıları kontrol etmesini sağlar. Kültürel mücadele, bahçe işleri ve bitki yetiştirme tekniklerini düzenleyerek zararlıların yayılmasını engeller. Fiziksel mücadele ise zararlıları fiziksel yöntemlerle, örneğin tuzaklar, bariyerler, kontrol etmeyi amaçlar. Sonuç olarak, bahçenizde yetiştirdiğiniz çilek bitkileri çeşitli zararlıların ve hastalıkların hedefi olabilir. Bu nedenle, Çilek zararlıları ve hastalıklarının belirtilerini tanıyarak, bu sorunlara karşı önlem almalısınız. Uygun önlemlerle, sağlıklı ve verimli bir çilek hasadı elde etmek mümkündür. Çilek böcekleri. Çilek, Tarım ve Bahçecilik Bakanlığı tarafından öne çıkarılan önemli meyve türlerinden biridir. Ancak çilek üretimi sırasında bir takım zararlı böceklerin etkisiyle kalite ve verim düşüşleri yaşanabilir. Bu nedenle, çilek yetiştiricileri çilek böcekleriyle mücadele etmek için çeşitli yöntemlere başvururlar. Çilek böcekleri arasında en yaygın olanı çilek güvesidir. Çilek güvesi, çilek bitkisinin yaprağına yumurtalarını bırakır ve larvalarını beslemek için bitkiye zarar verir. Ayrıca çilek kırmızı örümceği, beyaz sinek ve yaprak biti gibi başka zararlı böcek türleri de çilek bitkisine zarar verebilir. Çilek böceklerinin neden olduğu zararlar, bitkinin yaprak, çiçek ve meyvelerindeki yerlerde görülebilir. Bitkiyi besleyen böcekler bitkinin yaşam döngüsünü etkiler ve büyüme durmasına veya meyve veriminde düşüşe neden olabilir. Çilek böceklerine karşı mücadele etmek için kimyasal ve organik yöntemler kullanılabilir. Kimyasal yöntemler genellikle ilaçlama ürünleri kullanılarak gerçekleştirilir. Bu yöntemler etkili olabilir, ancak çevreye ve insan sağlığına zararlı olabileceği için dikkatli kullanılmalıdır. Organik yöntemler ise doğal ve çevre dostu bir seçenek olarak değerlendirilir. Örneğin, doğal düşmanlar kullanılarak böcek popülasyonu kontrol altına alınabilir. Bitki temizliği, tarlada bitki bakımı ve sağlıklı bir çilek ekimi gibi basit yöntemler de çilek böceklerine karşı mücadelede etkili olabilir. Çilek üreticileri, hem kimyasal hem de organik yöntemleri bir arada kullanarak çilek böcekleriyle mücadele edebilirler. Bu yöntemlerin seçimi ve uygulanması, çileğin yetiştirildiği bölgeye, çilek türüne ve diğer çevresel faktörlere bağlı olarak değişebilir. Günümüzde, çilek böceklerinin etkisini azaltmak için araştırmalar ve geliştirmeler devam etmektedir. Tarım uzmanları, çilek üreticilerine daha etkili ve çevre dostu yöntemler konusunda rehberlik etmektedir. Bu sayede çilek üretimi daha sürdürülebilir ve verimli hale getirilebilir. Çilek hastalıkları. Çilek, birçok hastalığa karşı hassas olabilir ve bu hastalıklar bitkiyi zayıflatır ve ürün verimini azaltabilir. Çilek hastalıkları, çeşitli patojenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Mantar hastalıkları. Çilek bitkileri özellikle nemli hava koşullarında mantar enfeksiyonlarına karşı duyarlıdır. Bunlar arasında çilek gri küfü, kök ve kök boğazı çürüklüğü ve yaprak lekeleri hastalığı bulunur. Mantar hastalıklarının doğru tanımlanması ve uygun tedavi yöntemlerinin kullanılması önemlidir. Bakteriyel hastalıklar.
Çilek bitkileri bakteriyel enfeksiyonlara karşı da hassastır. Bakteriyel hastalıkların en yaygın olanı bakteriyel solgunluk hastalığıdır. Bu hastalık bitkilerde sararma, yaprak solması ve ölüm gibi belirtilere neden olabilir. Hastalıkla mücadele etmek için etkilenen bitkilerin çıkarılması ve hasarlı bölgelerin imha edilmesi gerekebilir. Viral hastalıklar. Bazı virüsler çilek bitkilerine zarar verebilir ve bitkilerin büyümesini ve gelişimini etkileyebilir. En yaygın viral hastalıklar arasında yaprak lekeli solgunluk, yaprak yanığı ve tomurcuk çürüklüğü hastalığı bulunur. Viral hastalıklara karşı önlem almak için sağlıklı bitkiler seçmeli ve enfekte bitkileri hızla çıkarmalısınız. Nematodlar. Nematodlar, çilek bitkilerinde kök çürüklüğüne ve verim kaybına neden olabilen mikroskopik solucanlardır. Nematodlarla mücadele etmek için toprakta uygun nem koşullarını sağlamak ve nematod dirençli türleri seçmek önemlidir. Çilek hastalıklarının erken teşhisi ve tedavisi, bitki sağlığını korumak ve optimum verim elde etmek için önemlidir. Bitki koruma ürünlerini doğru şekilde kullanmak, hastalıklara karşı önleyici önlemler almak ve bitki sağlığını düzenli olarak kontrol etmek, çilek hastalıklarının kontrol altına alınmasında yardımcı olabilir. Çilekte oluşabilecek zararlar. Çilek, birçok zararlı ve hastalığa karşı savunmasız olabilir ve buna bağlı olarak çeşitli zararlara maruz kalabilir. Aşağıda çilekte oluşabilecek bazı zararları bulabilirsiniz. Böcek zararları, çilek bitleri, yaprak bitleri ve beyaz sinekler gibi böcekler çilek bitkisine zarar verebilir. Bu böceklerin saldırısı sonucunda yapraklar sararır, kıvrılır ve kurur. Bitki büyümesi durur ve meyveler zarar görür. Nematod zararları, çileklerde nematodlar, köklere saldıran mikroskobik solucanlardır. Bu solucanlar köklerde lezyonlara neden olarak bitkinin beslenme yeteneğini azaltır ve büyüme geriliği, solgunluk ve meyve kaybına yol açar. Hastalık zararları, çilek bitkisi, çeşitli hastalıklara karşı hassastır. Özellikle fungal hastalıklar, mantar hastalıkları, çilekte büyük bir sorun oluşturur. Bu hastalıklar yaprak lekeleri, meyve çürüklüğü, küf ve küf oluşumuna yol açabilir. Hava koşullarının zararları, aşırı sıcaklık, don, aşırı yağış veya kuraklık gibi hava koşulları da çileğin büyümesini ve gelişmesini olumsuz etkileyebilir. Bu da bitkinin daha savunmasız hale gelmesine ve zararlara karşı daha hassas olmasına neden olur. Yukarıda bahsedilen zararlar, çilek yetiştiricisinin dikkat etmesi gereken potansiyel risklerdir. Bu zararlara karşı tedbirler almak, düzenli gözlem yapmak, uygun kültürel uygulamaları takip etmek ve gerektiğinde uygun ilaçları kullanmak önemlidir. Ayrıca, çileği zararlardan korumak için sağlıklı ve güçlü bitki materyalleri seçilmeli, uygun toprak ve sulama yöntemleri kullanılmalı ve bitkinin genel sağlığını ve direncini artıracak önlemler alınmalıdır. Böylece çilek bitkisi, zararlılara ve hastalıklara karşı daha dayanıklı olur ve verimli bir şekilde büyüyebilir. Çilek zararlılarının etkileri. Çilek, birçok zararlı böceğin hedefi haline gelebilir ve bu böceklerin etkileri bitkide ciddi hasarlara yol açabilir. İşte en yaygın çilek zararlılarının etkileri, larvaların zararları. Çilek zararlıları arasında bulunan larvalar, bitkinin köklerini ve gövdelerini kemirerek hasar verir. Bu zararlar çilek bitkisinin beslenmesini engeller ve bitki zayıflar. Böceklerin zararları, birçok böcek çilek bitkisine saldırarak yaprakları ve meyveleri yiyebilir. Özellikle çilek yapraklarını yiyen böcekler bitkinin büyüme ve üremesini olumsuz etkiler. Hastalıkların zararları, çilek bitkisi çeşitli hastalıklara da duyarlıdır. Mantar hastalıkları, virüsler ve bakteriyel enfeksiyonlar çilek bitkisinde ciddi hasarlara neden olabilir. Bu hastalıklar bitkinin büyüme sürecini bozar ve meyve verimini azaltır. Hasarların yayılması, çilek zararlılarının etkisi sadece bir bitkiyle sınırlı kalmayabilir. Zararlı böceklerin veya hastalıkların bitkiden bitkiye yayılması, birçok çilek bitkisini etkileyebilir ve çilek üretimini olumsuz etkileyebilir. Çilek zararlılarının etkileri, çilek yetiştiricileri için önemli bir sorundur. Bu zararlılara karşı erken tespit yapmak ve önlem almak, çilek bitkisinin sağlığını korumak için önemlidir. Bitki sağlığını korumak için düzenli olarak kontrol edilmesi ve zararlılarla mücadele edilmesi gerekmektedir. Çilek zararlılarına karşı önlemler. Çilek bahçenizi zararlılardan korumak için alabileceğiniz bazı önlemler vardır. İşte çilek zararlılarına karşı almanız gereken önlemler. bir. Bahçenizi düzenli olarak temizleyin. Zararlıları çekmeyecek bir bahçe elde etmek için düzenli olarak çilek bitkilerinin etrafındaki yabani otları ve çürümüş meyveleri temizleyin. İkinci, bitki sağlığına dikkat edin. Çilek bitkilerinizin sağlıklı olması zararlılara karşı dirençli olmalarını sağlar. Gübreleme ve sulama düzenini takip edin ve bitkileri uygun şekilde besleyin. Üçüncü, zararlıları takip edin. Çilek bahçenizdeki zararlıların erken tespiti, zamanında önlem almanıza yardımcı olur. Bitkilerin yapraklarını düzenli olarak kontrol edin ve zararlıların varlığını belirleyin. Dördüncü, zararlıları manuel olarak toplayın. Zararlıları elinizle toplamak, kimyasal kullanımını azaltmanın etkili bir yoludur. Zararlı böcekleri ve larvalarını dikkatlice toplayın ve yok edin. Beşinci, doğal düşmanları teşvik edin. Bazı böcekler, zararlıları doğal olarak kontrol etmek için çilek bahçesi için yararlıdır. Örneğin, yusufçuklar, böcekleri yiyerek zararlı popülasyonunu kontrol altında tutabilir. Özel bitki türlerini kullanarak doğal düşmanları bahçenize çekebilirsiniz. Altıncı, bitki koruma ürünleri kullanın. Zararlı popülasyonu kontrol edilemez hale geldiğinde, bitki koruma ürünleri kullanabilirsiniz. Ancak, bu ürünleri kullanırken talimatlara uymanız önemlidir. Kimyasal kullanımı minimuma indirerek doğal yöntemleri tercih etmeye çalışın. Bahçenizi çilek zararlılarından korumak ve böcek ilaçları kullanımını azaltmak için bu önlemleri uygulayabilirsiniz. Düzenli bakım ve dikkatli gözlem.
çilek bitkilerinizin sağlıklı ve zararlılardan uzak kalmasını sağlayacaktır. Çilek zararlılarıyla mücadele yöntemleri. Zararlı böcekler ve hastalıklar çilek bitkileri için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Ancak, çilek üreticileri doğru mücadele yöntemlerini kullanarak bu sorunları kontrol altında tutabilirler. Çilek zararlılarıyla mücadelede organik yöntemler tercih edilmelidir. Kimyasal ilaçlar kullanmak çevre ve insan sağlığı için risk oluşturabilir. İşte çilek zararlılarıyla mücadelede kullanılabilecek bazı organik yöntemler. bir. Biyolojik mücadele. Biyolojik mücadele, pestisitler yerine yararlı böcekleri kullanma yöntemidir. Örneğin, yararlı böceklerden olan tırtıl yiyiciler ve yaprak biti düşmanları çilek zararlılarının doğal düşmanlarıdır. Bu yararlı böcekleri çilek bahçesine salarak zararlıların popülasyonunu kontrol altına alabilirsiniz. İkinci kültürel mücadele. Kültürel mücadele, çilek bahçesi yetiştirme tekniklerinde yapılan değişiklikler kullanarak zararlıların yayılmasını engellemektir. Örneğin, bitki sıralarını düzgün bir şekilde sıralamak ve bitkiler arasında yeterli mesafe bırakmak zararlıların yayılmasını zorlaştırabilir. Ayrıca, yabancı ot temizliği ve toprak düzenlemesi de zararlıların popülasyonunu azaltabilir. Üçüncü kimyasal mücadele. Kimyasal mücadele, pestisitler kullanarak zararlıları kontrol altına alma yöntemidir. Ancak, çevre ve insan sağlığına zararlı olabileceği için bu yöntem son çare olarak kullanılmalıdır. Eğer kimyasal mücadele yöntemini tercih ediyorsanız, etiket talimatlarını dikkatlice okuyun ve doğru miktarlarda ve doğru zamanda uygulayın. Dördüncü bitki güçlendirme. Bazı bitki gübreleri ve organik maddeler kullanarak çilek bitkilerini güçlendirebilirsiniz. Güçlü bitkiler, zararlılara karşı daha dirençli olur ve hastalıklara karşı daha dayanıklı hale gelir. Bu nedenle, bitki gübrelemesi ve düzenli bakım önemlidir. Çilek zararlıları ve hastalıklarıyla mücadele etmek için, doğru yöntemleri uygulayarak bitkileri koruma altına alabilirsiniz. Bu sayede sağlıklı ve verimli bir çilek hasadı elde edebilirsiniz. on birinci Çilek zararlılarına karşı biyolojik mücadele yöntemleri. Çilek yetiştiriciliğinde kullanılan zararlı mücadele yöntemleri arasında biyolojik mücadele de önemli bir yer tutar. Bu yöntem, zararlılarla mücadelede kimyasal kullanımının azaltılmasını ve çevreye daha az zarar verilmesini sağlar. Biyolojik mücadele, doğal düşmanların kullanılmasıyla zararlı organizmaların kontrol altına alınmasını amaçlar. Bu yöntemde, zararlıların doğal düşmanları kullanılarak zararlı popülasyonlarının kontrol altına alınması hedeflenir. Bu doğal düşmanlar arasında böcekler, yarasalar, kuşlar, böcek yiyen bitkiler ve mikroorganizmalar yer alır. Bu doğal düşmanlar, zararlıların yumurtalarını, larvalarını veya yetişkinlerini avlayarak zararlı popülasyonlarını azaltır. Biyolojik mücadelede kullanılan yöntemler arasında yanında kariyer bulundurma, doğal düşmanların zararlı bölgeye getirilmesi ve biyolojik mücadeleye uygun bitkisel materyallerin kullanılması bulunur. Yanında kariyer bulundurma yönteminde, çilek bahçesine doğal düşmanlarının yaşaması ve üremesi için uygun yaşam alanları sağlanır. Örneğin, çilek bahçesi yanına böcek yiyen bitkiler ekilebilir veya doğal düşmanların yaşaması ve üremesi için doğal alanlar oluşturulabilir. Doğal düşmanların zararlı bölgeye getirilmesi ise çilek bahçesi çevresinde çeşitli tuzaklar veya yuvalar kullanılarak yapılır. Bu tuzaklar veya yuvalar, doğal düşmanların zararlıları avlaması için çaba göstermelerine yardımcı olur. Biyolojik mücadeleye uygun bitkisel materyallerin kullanılması ise zararlılarla mücadelede kullanılan kimyasal ilaçlar yerine doğal bitki ekstraktları veya bitkisel preparatların kullanılmasını içerir. Örneğin, çilek bahçesine bazı bitki yağları veya bitki özleri uygulanarak zararlı popülasyonları kontrol altına alınabilir. Biyolojik mücadele yöntemleri, kimyasal kullanımının azaltılmasını ve çevrenin korunmasını sağlamaktadır. Bu yöntemler, çilek yetiştiricileri tarafından kullanılarak sürdürülebilir çilek üretimi sağlanabilir. Çilek zararlıları nelerdir? Çilek zararlıları arasında yaprak bitleri, çilek böcekleri, yaprak lekeleri, örümcek akarları ve nematodlar bulunur. Yaprak bitleri çilek bitkisine nasıl zarar verir? Yaprak bitleri çilek bitkisinin yapraklarına saldırarak beslenirler ve bitkide sararmaya, kurumaya ve ölüm meydana gelir. Çilek böcekleri nasıl kontrol edilir? Çilek böceklerini kontrol etmenin en iyi yolu biyolojik mücadeledir. Fiziksel engeller, feromon tuzakları ve doğal düşmanlar kullanılabilir. Yaprak lekeleri çilek bitkisinde nasıl ortaya çıkar? Yaprak lekeleri, çilek bitkisinin yapraklarında görülen çeşitli mantar enfeksiyonlarından kaynaklanır. Bu enfeksiyonlar, bitkinin yapraklarında lekeler, kahverengi noktalar veya sararmalar şeklinde belirtiler gösterir. Çilek bitkisinin nematodlara karşı mücadelesi nasıl yapılır? Çilek bitkisinin nematodlara karşı mücadelesi için toprak düzenlemesi, hastalık dirençli çeşitler kullanma ve biyolojik kontrol yöntemleri kullanılabilir. Çilek zararlıları nelerdir? Çilek bahçelerinde yaygın olarak görülen zararlılar arasında yaprak bitleri, yaprak parazitleri, örümcek akarları ve çilek mantar hastalıkları bulunur.